Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizler için Xiaomi'nin en çok satan I P kameralarından biri olan Mi üç yüz altmış bin seksen p'nin e, tanıtımını ve bu cihaz hakkında detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. E, ne gibi teknik özelliklere sahip bu kamera? Evinizde, iş yerinizde veya da evde çocuğunuzu izlemek istediğiniz en çok araştırılan e, modellerden birisi bu model. Yine bin seksen p bu modelimiz arkadaşlar. Yine bunun iki K versiyonu da mevcut. Biz bugün bin seksen p versiyonunu inceleyeceğiz sizler için. Öncelikle cihazımızın gelin bir kutu içeriğine bir bakalım. Daha sonrasında sizler için teknik özelliklerinden ve kurulumundan da sizler için bahsedelim. Arkadaşlar modelimizi kutumuzdan çıkarttığımızda şöyle baktığımızda modelimize gayet şık bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu cihaz üç yüz altmış derece dönebiliyor. Şöyle göstereyim. Sağa sola aynı zamanda, e, şuradaki siyah kısımda arkadaşlar aşağı, aşağıya ve yukarıya hareketler edebiliyor bu kamerada. Yine birazdan bunun kurulumunu yaptığımızda da bunu detaylı olarak göreceksiniz. Ee, bu modelimiz bin seksen p dedik. Yine bu modelimizin kutu içerisinde arkadaşlar burada arkadaşlar micro U S B kablomuz çıkıyor. Yaklaşık, e, bir, bir buçuk metre uzunluğunda diyebilirim. Cihazın arkadaşlar tasarım olarak altında, e, kauçuk ayaklar bulunuyor. Yani masa üstünde koyduğunuzda bir yere, e, bıraktığınızda kaymaması için. Ama onun haricinde şöyle vidaları, dübelleri ve bir aparatı daha çıkıyor. Bu da tavana asmak istediğinizde, e, bu aparatları kullanabiliyorsunuz bu modelde. Bu arada arkadaşlar videoya kısa bir ara vererek, e, şundan da bahsetmek istiyorum. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını da çekmeye çalışıyorum. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa sağ alt köşeden kanala abone olarak bana destek verebilir. Yine bu kamerayı kullanan arkadaşlarımız varsa kendi fikir ve görüşlerini yorum bölümünden iletirlerse çok sevinirim. Yine bu cihazda arkadaşlar uzaktan bağlantı sağladığınızda hareket sensörü mevcut. Herhangi bir hareket algıladığında direkt bunu kayıt altına alabiliyor. Yine hafıza kartında arkadaşlar hemen kameranın alt kısmında yer alan bölümden sağlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkada bir, e, ses çıkış yeri var. Yani, e, telefonunuzda hareket algıladığında kameraya bağlanıp sesli olarak konuşabilirsiniz. Veya da çocuğunuz var evde. Çocuğunuz sizi merak etmesin diye buradan kameradan bağlanıp onunla iletişim kurabilirsiniz. Yine o da sizinle iletişim kurabiliyor bu kamerada. Eee Sadece elektrik bağlantısı değil arkadaşlar, powerbank gibi aletlerle de bu cihaza enerji verebiliyorsunuz ama Wi-Fi olması lazım. Wi-Fi olmadan da cihaz kendi içerisinde kayıt edebiliyor. Ama cihaza eğer bağlanmak istiyorsanız Wi-Fi olması lazım bu kameramızda. Arkadaşlar cihaza uzaktan bağlantı sağlayabiliyoruz dedik. Yine powerbank ile ben cihazı çalıştıracağım. En azından nasıl hareket ettiğini görmeniz isteyeceğim arkadaşlar. Şu anda cihazı e, powerbank'e bağladım ve kendi ekseninde dönmeye başlayacak. Şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar cihaz kendi ekseninde dönmeye başladı bu model. Önce etrafa bir bakıyor ben neredeyim diye. Telefonumuzda da arkadaşlar cihazımızın arayüzüne geçeceğiz. Cihazımızın bağlantı şekli nasıl? Bunları da yine sizler için göstereceğim. Şimdi aşağıya sağa sola gidiyor ve etrafı tamamen kontrol ediyor. Şu anda kendini sabit bir konuma sabitledi bu modelimiz. Şu anda powerbank ile deniyorum ben bu modeli. Tabii yine enerjiye bağlayıp da kullanmanız da daha faydalı olur sizler için. Sesinden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu model sizin sesinizi odaya verebiliyor ve karşı tarafın sesini siz duyabiliyorsunuz telefonunuzdan. Bu gayet iyi bir özellik I P kameralar için. Görüntü kalitesi olarak da gayet başarılı diyebilirim. Birazdan kameranın da görüntüsünü göreceğiz sizler için. Bu da gayet başarılı ve gece modları da yine bu cihazın kamerasında da mevcut. Onlar da yine gayet başarılı. Ee, Xiaomi'nin bin seksen p. Yine hareket algılama sensörünü açabiliyorsunuz. Bunu kameranın, e, bunu Mi Home'un arkadaşlar uygulamanın arayüzünden ayarlayabilirsiniz. Yine telefonunuzla uzaktan bağlantı yapabilir veya da bilgisayarınızdan, tabletinizden kamerayı sağa sola, aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Yani evinizi, odanızı veya da ofisinizi detaylı olarak görebiliyorsunuz. Bebek için de kullanacaksınız arkadaşlar. Ağlama sesi, ses algılama özelliğini açabilirsiniz. İşte bebeğiniz, bebeğiniz ağladığında da hemen size bildiri geliyor. Bunu da e, görebiliyorsunuz bu modelde. E, bu özelliklerin olması da yine başarılı. Mi Home arkadaşlar, mail hesabınızda bir oturum açıyorsunuz. Daha sonrasında cihazı bul dediğinizde oradan bulabiliyorsunuz. Altında cihazın bir kare kodu var arkadaşlar. Kare kodunu okutarak e, cihazı eşleştirebiliyorsunuz ve Wi-Fi, Wi-Fi şifrenizi girdiğinizde sadece uygulamanın sorduğu sorular arkadaşlar evet diyerek geçerseniz hızlıca kurulumunu yapabilirsiniz. E, Mi üç yüz altmış kameranın. Cihazın kurulumu bu kadar kolay. Nereye ekleyeceksiniz? Odanızın adını yazabilirsiniz. Onu değiştirebilirsiniz. Onun haricinde sensör ayarları, ses, ses algılama ya da hareket algılama modlarını ayarlayabilirsiniz. Eğer kamerayı tavana astıysanız arkadaşlar kamerayı ters çevir özelliğiyle de normal düz şekilde görüntüleri görebilirsiniz bu modelde. Bu anlamda gayet başarılı diyebilirim Xiaomi'nin üç yüz altmış kamerası.
İnfrared teknolojisi ile arkadaşlar gece sıfır ışıkta bile net görüntüler sağlayabiliyorsunuz. Mi Home üç yüz altmış bin seksen p modelinde arkadaşlar gayet başarılı. Ee, düşük ışıkta gayet iyi performans sağladığını sizlere iletmiştim. Yine sıfır ışıkta, yani zifiri karanlıkta da yine görüntüler alabiliyorsunuz bu kamerada. Ağırlığı da arkadaşlar iki yüz altmış gramlık bir ağırlığa sahip bu kameramız. Arkadaşlar yine şu anda görüntüyü hem buradan görüyorsunuz hem de kamerayı önüme aldım. Bu de, e, görüntüleri sizinle paylaşacağım arkadaşlar. E, detaylı olarak burada kameraya nasıl bağlandığımızı ve kamerayı nasıl sağa sola hareket ettirdiğimi sizlere göstereceğim. Ve şu anda basıyorum, sağa sola dönüyor ve etrafı görebiliyorum. Yine aşağı yukarı, şu anda yukarıya bastığımda yukarıyı işaretleyebilirim. Onun haricinde fotoğraf çekebilirim anlık olarak. Bunları da yine kamerada detaylı olarak, e, yapabiliyorsunuz. Mikrofona bastığımda şu anda arkadaşlar
Şu anda
sesim yankı yapıyor çünkü iki, e, cihaz yan yana olduğu için, e, onu sizinle tam paylaşamayacağım. Onları, e, e, ayarlayabiliyorsunuz. Buraya fotoğrafı bastığımda şu anda üst kısımda gördüğünüz bir fotoğraf çekti ve bunu kaydedebiliyor. E, videoya bastığınızda arkadaşlar videoyu kayıt moduna alıyor şu anda cihaz. Kayıda başlayabiliyorsunuz ve durdurabilirsiniz. Yine ara yüzünden aşağı, sağa, sola, yukarıya yapabiliyoruz dedik bu kameramızı. Hareket ettirebiliyoruz. Bunları da yapılabilmesi bence gayet güzel bu kamera için. Zifiri karanlıkta şu anda arkadaşlar ışıklarımızı kapatacağım ve daha düşük ışıkta nasıl bir performans sağladığını sizlere göstermeye çalışacağım. Şu anda arkadaşlar beni daha karanlık görüyorsunuz kamerada ama bu cihazın görüntüsü gayet net, gayet iyi bir görüntü elde ettiğini sizlere iletebilirim. Tamamen ışıkları kapatacağım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar zifiri karanlık moduna geçtik ve kameramız, e, direkt gece moduna geçti ve bizi gördüğünüz üzere şu anda sadece uygulama üzerinden görüyorsunuz. Sadece kameradan sesimi duyabilirsiniz. Çünkü simsiyah bir görüntü çıkarttı ortaya. Performans olarak gayet başarılı bu kameramız. Ee, yine gece modundayken manuel olarak arkadaşlar, e, telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz kamerayı. Hareket sensörlerini açabilirsiniz. Yine arkadaşlar kameramız bir şey algıladığında direkt size bildiri sunabiliyor. E, bunu on saniyelik, yirmi saniyelik işte insan algılandı, hareket algılandı gibi, e, bildirilerle size bunu iletebilmesi de gayet iyi.
E, fiyat olarak da şu anda güncel piyasadaki fiyat arkadaşlar yaklaşık e, sekiz yüzde bin yüz bin iki yüz T L civarında bir fiyata sahip bu kameramız. Sadece iç mekan olarak kullanabiliyorsunuz bu kamerayı. Dış mekanda kullanmaya uygun bir kamera olmadığını da sizlere iletmeliyim. Arkadaşlar bu kamera hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Fiyat performans olarak gayet iyi bir kamera. Mi üç yüz altmış Home modelinde gayet iyi özelliklere sahip. Özellikle neydi? Başlıca bu özelliklerden bahsedecek olursak birincisi özellikle hareket algılama, uzaktan bağlantı yapıp kamerayı üç yüz altmış derece döndürebilmeniz ve aşağı yukarı hareket ettirebilmeniz. Onun haricinde sese duyarlı olması ve harekete duyarlı olması, bunlar gayet iyi özellikler bir I P kamera için. Bugün sizler için bahsedeceklerim bu kadar. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenerek bana destek verebilir ve video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak bana çok büyük destek verebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı da yine video sonunda izleyebilirsiniz. Bir sonraki tanıtım veya karşılaştırma videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.